Karıştırma kabına üç tane yumurta aldım. Şimdi üzerine bir su bardağı kadar toz şeker ilave edip çırpalım. Yumurta ve toz şekerimizi tam istediğimiz gibi çırptık. Şimdi bir su bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. bir su bardağı kadar da ılık süt ilave ediyorum. Şimdi yeniden karıştırıyorum. Şimdi bu karışımımıza bir buçuk su bardağı kadar un ilave ediyorum. Daha sonra hamurumuzun kıvamına bakarak istersek un ilave edebiliriz. Şimdi bir paket kabartma tozu ilave edelim. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Bütün malzemelerimizi tam istediğim gibi karıştırdım. Şimdi yapmış olduğum kek hamurumu iki ayrı parçaya böleceğim. Hamurumu iki farklı kaba aldım. Şimdi bu kaplardan bir tanesine iki kaşık kakao ilave edeceğim. Şimdi kakao karıştırmış olduğum kabı hafiften karıştıralım. Şimdi yapmış olduğumuz bu karışımları fırın tepsisine alacağım. Hemen şöyle yan tarafa alalım. Fırın tepsimin altına tereyağı her tarafına güzelce sürdüm. Bu kekimin şekilli olmasını istiyorum. Onun için bir tane cam kaseden yararlanacağım. Ters bırakıyorum hemen. Bu hamurlarımızın her birini sırayla dökmeye çalışalım. Şimdi kekimizin içerisindeki tabağa alıyorum. Tabağa çıkarmada biraz zorluk yaşadık ama en sonunda başarabildik. Kekimizin son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma alıyorum. Kekimizi fırından çıkardım. Biraz da soğumasını bekledikten sonra son halini sizinle paylaşıyorum. Dilimlediğim kekimin son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen bir dilimimizi kaldıralım. Her tarafı çok güzel bir şekilde kabarmış. Evet, yiyenlere afiyet olsun.